Evet, dinliyorum seni abicim.
Nedense biz Viranşehir'i ben çok severdim. O zamanki Viranşehir. Ne böyle binalar var.
Bina, tabii canım buralar şeydi. Bahçeydi, bahçe çoğu yerler.
Hanımla geldik abi. Ev aramaya diye karar verdik. Yani 25, 24, 23 yaşlarında insanlarız işte. Doğru Viranşehir'e. Plaja gittik, denize girdik, yüzdük, yemek yedik, geldik. E hani dedik biz ev bakmaya gelmiştik.
<laughs> Yüzmeye gelmişiz.
Hazır çocuk yokken, yani çocuğu annemize bırakmışız ya.
<laughs> Evet.
Bir kaçamak yaptık eşimle.
Evet, evet.
Aynur Hanım'la.
Ne güzel ya. O günler. Ben sana bir şey söyleyeyim. Ben hala mesela yaşım icabı 60'la 70'li yılları, yani o 10 senelik dilimi özlerim. Çünkü ekmek elden su gölden.
Tabii.
İşte öğrencisin. Babandan aldığın talimat sadece şu: oğlum ders çalış, oğlum ders çalış. Başka bir şey yok.
Evet.
Biz de babaya, baba harçlığım bitti, baba bize harçlık ver. <laughs> Bizde de öyleydi durum.
Şurada benim bir yazlık dostum var. İnceoğlu yazıyor ya ileride.
Evet, evet, evet.
Görebiliyor musun? Gemicioğlu. Bunlar bizim yazlıkta çocuk çocuk gelip babaların serveti emanet etmiş evlatlarına. Bunlar
Muhafaza ediyorlar yani.
işte her türlü ev ihtiyacı malzemeleri, mobilyasından ankastre şeyine kadar işte.
Hı.
Beyaz eşyasına kadar.
Benim de burada Bellona mağazaları var. Benim sınıf arkadaşımın.
Bir çay içelim mi orada?
Üç tane. Nerede? O, gidelim, tamam tamam, memnun olurum ben. Memnun olurum, memnun olurum.
Burada da
Belgesele dahil ederiz.
belgeselleştir.
Tabii tabii dahil ederim.
Seni anlatırım ben.
Tamam.
İsmini alır bir de izlerler de seni.
Tamam abicim tamam. Memnun oldum. Ergun Bey benim video geçen de hesapladım. İki tane kanalım var ya. 2000 küsür birinde 2000. 4400'e yaklaşmış benim video. Yıl 1971 ama video yok.
Bravo.
8 milimetre filmle rahmetli babam o zaman Hollanda'dan mı ne getirmişti makinayı. Bir tane oynatıcı bir de
Onları da YouTube'a aktardın mı?
Canon. Abi hiç sorma. Makaraların kasetlerin çoğu bozulmuş.
Yazık.
Rutubet ve manyetik alandan. Kurtarabildiklerimi koyuyorum YouTube'a.
Vay vay vay.
Kurtarabildiklerimi kuruyorum. 35 sene olmuş abi, 35 sene.
Seni bir arşivcinin, belgeselcinin seni keşfetmesi lazım.
Ben aslında <laughs> tövbe tövbe yanlış anlamasın da arkadaşlar, milletimiz yanlış anlamasın. Ben İngiliz arşivlerinde çalışacak bir adamım esasen.
Evet.
İngilizlerin düşün Londra'da Hindistan'la ilgili bütün arazinin parsellerinin şeyi varmış, paftaları varmış.
Sende mi şimdi?
Hayır ben de değil, Londra'daki şeyde arşivde İngilizlerin.
Arşivde. Evet.
İngilizlerin. Biz de doğru dürüst Osmanlı arşivleri bile ne durumda belli değil yani.
Evet, doğru.
Hani aç şu arşivi izleyelim desen açacak adam yok veya devlet sırrıdır diyorlar. Göstermiyorlar. Halbuki tamamen arşiv açık olması lazım.
Evet.
İleriye dönük. Memicioğlu buraya geldik değil mi?
Evet.
Şu sokağın içine park edelim.
Araya park edeceğiz.
Evet. Tamam. Evet şu anda başladık.
Uğrayalım dedim.
Hoş bulduk Mersin'e Ömer Bey.
Merhabalar. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Güvercin gübresi hakkında konuşuyoruz. Doğal bir gübre. Bunun içine abime de söylediğim gibi içine dönüp doğada hızlı büyüyen bitkilerden nedir?
Evet.
Isırgan otu ve ayrık otu vesaire gibi otlardan belli bir karışım yaparaktan suyu dinlendirerekten güzel bir gübre yapmayı anlatacağız
Aynı kafayı şuna bakar mısın?
Bu gübre her türlü
şimdi.
Bagajında ısırgan otu tohumu var.
mesela elma ağacında, armut ağacında, narenciye de kullanabiliyorsunuz.
Her türlü bitkiye tabii tabii her türlü bitkiye kullanabiliyorsunuz. Bunun yanı sıra içine belirli bir miktarda melas yani pancar kökü sıvı halde olacak.
Pancar şeyi. Evet.
Ondan koyduğumuz zaman çok güzel doğal bir gübre oluyor.
Evet.
Karışımın ölçüleri örnek veriyorum 100 litrelik bir varilde hemen hemen 20 kiloya yakın bir melas sıvı şekilde. Doğada hızlı büyüyen bitkilerden 5 ila 10 kilo, 15 kilo o arada. Onun haricinde dinlenmiş suyumuz oluyor 100 litrelik varilde. Hemen hemen 3 gün 5 gün bekletirsek suyu önceden kullanıyorsak sıkıntı olmaz ama yağmur suyuyla elde ettiğimiz suysa zaten sıkıntı olmaz.
Sıkıntı olmaz. Evet.
Bunun yanı sıra içine 20 ila 25 kilo Güvercin gübresini koyuyoruz. Bunu fermente ediyoruz. Ara ara karıştırıyoruz. Karıştırdıktan sonra 20-25 gün sonra kullanıma hazır. Bunu da verirken dekara hemen hemen 10 litre gibi düşünebiliriz. Yine damlamayla veriyorsak seyrelterekten veriyoruz bu şekilde.
Evet. Bu çapalama faslı falan oluyor mu bu ağaçlar arasında falan? Yani genelde?
Çapalama oluyor.
Hayır.
Çapalama oluyor ama onun için ayrıyetten şunu tavsiye ederim. Rekor gelişim toprak düzenleyici var. Tabii iki çapa bir suya eşit ama dediğim gibi mesela rekor gelişim toprağı daha böyle pamuk gibi tutuyor.
Tutuyor diyorsunuz.
Kök saçaklarının gelişimini arttırıyor.
Evet.
Bunu tavsiye ederim onun için de.
Evet.
Ama dediğim gibi diğer uygulamalar yine devam.
Evet.
Diğer uygulamalar bu şekilde hazırlanan doğal bir şerbet.
Ergun Bey iyi dinliyor dersini.
Evet,
Yani müthiş, müthiş.
Dersi dinleyeceksin abi.
evet,
Belki de benim o ağaçlarımın hem kendi özel ağaçlarımın hem de ortak ağaçlarımın ömrü falan değişti.
evet,
Tabii tabii değişir.
Ürün kalitesi değişti.
Bir atasözü vardır meşhur.
Biraz sana borçluyuz bunu.
Evet.
evet.
Biraz da benim bunlara olan sevgime borçluyuz. Yani ben Ömer'in bu yönünü bilmiyordum.
Teşekkür ederiz.
Bak bir atasözü var.
Bahçecilikle ama adam aşmış beni, beni aşmış gitmiş.
Yok, estağfurullah.
<laughs> Ben ortağıma güveniyorum ama o şeylerle yok değil ama bankada tarım kredileri servisinde yönetici.
Çok güzel. Çiftçi herhalde o da. Evet.
Onun da bir sürü tarımla uğraşan şeyleri var.
Haşır neşir tarımla.
Arkadaşları var.
Evet.
Ziraatçı arkadaşları var.
Evet.
Ben biraz ona bırakmış durumdayım bunu da o yüzden. Ona güveniyorum.
Ne diyorlar? Bakarsan bağ olur, bakmasan dağ olur.
Bağlı. Bak bak. Evet.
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 Aha.
Bu da atasözü.
Evet. Evet.
Ben Ömer Beyciğim size şeyi vereyim. Şu kartımı.
Tabii ki alayım ben.
Yalnız cep telefonum şu anda faaliyette.
Memnun oldum.
Diğer ofis telefonlarım şeyde
Memnun oldum Necip Bey. Hı hı.
faaliyette değil.
Evet.
Kaptan Ergun Bey'le birlikte işte bazen fırsat bulursak böyle kaçamak gezintileri yapıyoruz.
Evet. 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 Bekleriz her zaman.
Hep otobanı kullandığımız için çoğu zaman şehre girmiyoruz.
Değil mi? Aşağıdan.
Girmiyoruz, evet.
Beyefendinin bu belgeselcilik merakı bizi şehrin içine
Evet.
Geçen de Mersin'e geldim.
indirdi.
Bizim sınıf arkadaşımız var.
Evet.
Ondan dolaştık.
Evet. Evet.
Mersin de çok gelişmiş.
Evet.
En son işte geçen hafta da İskenderun'a gittim. İskenderun da çok güzel olmuş. O sahil.
Evet.
Dedim İskenderun'un arkadaşlara memleketinizin kıymetini bilin.
Sahil şehirlerini seviyorsunuz Necip Bey.
Efendim?
Sahil şehirlerini seviyorsunuz.
Denizi severim ben. Denizi olan her yer medeniyettir bence.
Evet. Evet. Evet.
Dedim ki kıymetini bilin, bakın şu sahiliniz dedim Beyrut olmuş.
Evet.
Ya
Beyrut da güzel. Ben Beyrut'u da 3 defa gördüm tabii.
Öyle mi? Oo, iyiymiş.
O zaman. Yani savaştan önce.
Beyrut güzelmiş ama öyle diyorlar.
1900 ilk gidişim 1970.
Evet. Evet.
Sizler belki bu gezegende yoktunuz.
Yoktuk, yoktuk, yok.
10, 12 yıl önce Beyrut'taydık. Bir Kurban Bayramı tatilini orada geçirdik.
Hı hı.
3-4 aile.
Evet.
Arabalarımızla gittik.
Ben tabii bir de 76 yılında gemide stajyerken Beyrut'u görmüştüm.
Evet.
O savaş anında görmüştüm.
Evet. Peki Beyrut'un eskiden daha mı zenginlik olarak daha mı zengin bir şehir?
Daha süperdi. Ben sana
Şimdi daha
Mahvetti.
şöyle
fakirler herhalde değil mi?
Mahvetti. Ülkeyi mahvettiler.
tabii Türkiye'den daha kötü şu anda ekonomileri.
Ülkeyi.
Evet, evet. Evet.
1970'te Ömer Beyciğim gittiğimizde Beyrut İstanbul'du.
Evet.
İstanbul Adana'ydı.
Öyle mi?
Yani öyle mukayese et.
O kadar değişikti yani.
Çok ya, her şey vardı. Gazino de Liban diye bir gazino vardı. Avrupa'da bile yoktu. Yani Lido, Folies Bergère falan bunlar daha alt sıralardaydı. Fransa'daki Lido'yu falan belki bilirsiniz Şanzelize'de.
Evet, evet, evet.
Beyrut şahaneydi. Bir de o zaman
Paranın merkeziydi herhalde o.
tabii tabii paranın merkeziydi. Ya bu Arap petrol zenginleri sabahleyin uçağına biniyormuş, geliyormuş Beyrut'ta öğlen yemeğini yiyor, iş görüşmelerini yapıp akşam geri dönüyormuş memleket.
Evet. Geri gidiyor. O kadar meşhur yani.
Evet, o zaman öyle meşhurdu. Ve düşünebiliyor musunuz? O zaman Beyrut'ta Arapça, Türkçe, Ermenice, Türkçe, Ermenice, Fransızca, İngilizce çok az.
Evet. Türkçe. Oo.
Sonra ikinci gittiğimde, yani aşağı yukarı 2010 yılında en son gittim. Fransızca falan bitmiş.
Güzel.
Fransızca bitmiş derken Fransızca azalmış, onun yerine herkes İngilizce konuşuyor.
İngilizceye dönmüşler.
Her şeye İngilizceye dönmüş, evet.
Dünyanın yolu zaten.
Her taraf İngilizceye dönmüş.
Evet.
Öyleydi.
Güzelmiş. Güzelmiş.
Ben kaydı burada sonlandırayım mı?
Tabii ki. Tabii ki.
Bugünkü tarihi de atalım.
Tabii ki.
Neydi şefim?
16-11 2022.
16 Kasım 2022 günlerden de
22.
Çarşamba.
çarşamba.
Çarşamba. Aynen.
Şu anda Mersin'de hangi
Memicioğlu konseptteyiz.
semtimiz? Mezitli mi?
Mezitli semti.
Mezitli semtindeyiz.
Evet.
Eksik olmasın Kaptan Ergun Bey beni getirdi buraya. Ben de onun miçosuyum.
Harikasın.
Tamam. Kapatıyorum yayını.
Görüşmek üzere.
Ha, bir de ben kendime şöyle bir merhaba diyeyim değil mi?
Tabii ki.
Selfie alayım.
Tabii, tabii, tabii.
Evet sevgili arkadaşlar, yayını burada kapatıyorum.
Evet.